Pibby ile öğren, öğrenmek çok güzel. Heceleyip birbirimize sarılmayı severiz. Pibby ile... O da ne? O geliyor. Kaç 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 kaç. Elimi tut Banban. Pibby, ben çok korktum. Korkma Banban, seni her zaman koruyacağım. Elimi tut Banban. Banban, hayır. Öğren, öğrenmek çok güzel.
Burası da neresi?
Hecelemeyi, sarılmayı severiz. Benimkine hiç benzemeyen dünyalar buldum.
Ha, burayı çok seversiniz.
Ve bir tehlikenin altındayız. Gözümden gelen bu kırmızı su da ne? Hiç görmemiştim. Şşş, sessiz olun. Bakın, dünyada hiç süper kahraman kalmadı. Dünyayı tek kurtaracak kişi bizleriz.
Ama ben sadece bir yardımcıyım.
Bak çocuk, bizden yardım isteme. Ben bir düşmanım. Yardım etsem bile en fazla ne yapabiliriz ki? Sevginin gücünü mi kullanacağız?
Aha, bu çok iyi bir fikir. Sevginin gücünü kullanacağım. <laughs> Bakın, süper kahraman olmadığımızı biliyorum. Ama belki öğreniriz.
Learning with Pibby, learning is so fun. We like to spell and we like to hug. Learning with Pibby, learning is so fun.
Ben. Benimle öğrenmeye ne dersin?